Evet arkadaşlar, pencerenin şu kenarlarından soğuk hava içeriye giriyor. Şimdi burayı denetlemek için ellerimizi önce bir ıslatalım. Ellerimizi ıslattık. Şimdi deneyelim. İşte tam bu noktada, bu noktadan içeriye soğuk hava giriyor. Ve aynı zamanda dışarıdaki sesi de duyabiliyorum. Şöyle üzerine biraz bastırdığım zaman oradan, tam bu noktadan dışarıdan gelen ses kesiliyor. Penceremizin kenarlarını tamamıyla bakalım. Sorunu çözmeye çalışalım. Pencerenin sürgü dili ile sürgü dili karşılığı ispanyolet arasında ayarsızlık ve tam temas etmeme sorunu var. Önce bu kilit karşılığını, pencere karşılığını sökelim. Takribi olarak bir buçuk iki milim yukarıya kaydıralım. Evet, bunu buraya sabitleyelim. Evet, sabitledik. Şimdi deneyelim. Kapatmak için pencerenin kolunu çevirdiğimde bakın kasa kendine doğru pencereyi çekiyor. Şimdi açıyorum. Bakın gevşiyor. Ama yeterli seviyede değil. Buraya daha önceden yapıştırmış olduğumuz pencere kapı fitilinin kalıntılarını önce bir temizleyelim. Bu da oraya yükseklik yapabilir. Tekrar deneyelim. Evet, kolu çevirelim. Evet, şimdi ses kısmen kesildi ama tam olarak kesilmedi arkadaşlar. Yine buradan hafif bir ses geliyor. Pencere karşılığında bir oynama var arkadaşlar. Bu tam olarak oraya oturmuyor. Yani bu dil pencere karşılığına tam oturduğu zaman onu kendine doğru çekiyor ve gevşetiyor. Dolayısıyla tam sıkı sıkıya kapanmamış oluyor. Buraya bir buçuk iki milim civarında cam çivisi dediğimiz çivi koyalım ve deneyelim.
Evet. Kolu çevirelim. Evet, kolaylıkla döndü. Ve evet arkadaşlar, şu anda ses de kesildi. Sorununuzu bu şekilde çözemezseniz arkadaşlar aralara fitil koyabilirsiniz. dört milim, iki milim olur, üç milim olur. Ama ben daha incesini bulamadım. Onu da arkadaşlar şöyle çiftli zaten satılıyor. Yapışkanlı ilgili alana şöyle yapıştırıyorsunuz. Silikon gibi o arayı ezilerek dolduruyor arkadaşlar. Pencerelerimizi rastgele kapatmamalıyız arkadaşlar. Pencere kollarını tam yatay konuma getirmeden kapatmaya çalışırsak pencere karşılıkları zarar görür, ayarları bozulur ve tam kapanmamış olur. Pencerelerimizin uzun ömürlü olabilmesi için pencere kolumuzu tam yatay konuma alıp menteşe taraflarında da kapı karşılığı olduğu için pencerenin iki kanadına da basınç uygulayarak kapatmamız penceremizin daha sağlıklı, daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Fitil çekmeden pencere karşılıklarını ayarlayarak hava akımını da ses akımını da engellemiş olduk. Pencere kolunuz zor dönüyorsa pencere karşılıklarını şu yağlayıcıyla hafifçe yağlayarak sorununuzu çözebilirsiniz. Fitil çekerek yalıtım yapmak istiyorsanız sağ üst köşedeki içeriğimizi seyredebilirsiniz. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak, yorum yazarak desteğinizi bekleriz. Hoşça kalın.